Annesiyle paylaşmadığı şeyleri seninle yaşayacaktır.
Ben annesiyle paylaştığı şeyleri istiyorum.
Beni hiç affetmeyeceksin değil mi?
Affetmeyeceğim.
Kaan, bu çocuk kapıyı zorluyor.
Ben karımla uyurken sen salonda içki mi içeceksin? Yok içki mişki. Hadi git yat uyu.
Neden bana bunu yaptın?
Nedenini söylesem ne olacak? Ne değişecek sanki?
Sadece bu hakkı nereden aldığını bilmek istiyorum. Çünkü benim aklım almıyor. Sen bir anneyle oğlunu ayırmaya çalıştın. Baba, sen ne kadar acımasız bir adammışsın.
Ya bu Handan Hanım ne yapmaya çalışıyor ya? Şu yeni stajyere batırtacak şirketi.
Emir'cim, babam da sıfırdan başladı. Ve bak şirketi bugünlere getirdi. İş hayatında önemli kararları okulda öğrendiklerini alamazsın. İçinde varsa olur.
Sen de masum değilsin. Burada böyle zenginliğin arkasına saklanıp bana mağduru oynama. Emir'i ben büyüttüm. Ben onun annesiyim. Bak orada benim fotoğrafım duruyor.
Dizi A T V'de izlenir.